Herkese merhaba. Öncesinde alan ölçülerini çekmiştik. Şimdi de arazi ölçüleri ve alan ölçüleriyle ilişkilerinden bahsedelim. Şimdi arazi ölçüsü neymiş bakalım. Arazi ölçüsüne neden ihtiyaç duyuyoruz? Neden ihtiyaç duyuyoruz? Büyük alanlarda mesela bağ, bahçe, e, arazi, ormanlık alan, tarla gibi yerlerde arazi ölçüleri kullanılıyor. Alan ölçülerindeki işte on bin kilometre kare, işte elli beş bin hektometre kare gibi e, ölçü birimleri söylenmiyor da işte on dönüm tarlam var. E, T R T haberlerinde duyuyoruz mesela ya da başka haberlerde işte e, iki bin on dokuz yılında ormanlık alanların toplam miktarı hesaplandı. yirmi iki nokta altı milyon hektar hektarlık ormanlık arazimiz var deniliyor. Büyük ormanlık alanlar için veya yaşlı amcalardan, teyzelerden ya da işte babaannenizden, dedenizden duyduğunuz on dönüm arazimiz vardı, işte dört çocuğuma paylaştırdım gibi ne yapıyoruz? Arazi ölçü birimlerini duyuyoruz veya bir tapuda işimiz olduğu zaman tapu kadastroda orada ne oluyor? İşte dekar, e, yine e, ya da dönüm. Dekarın eş anlamlısı dönüm. E, bunlardan bahsediliyor. Hektar, ar, bunlardan bahsediliyor. Arazi satışlarında özellikle. Bunlar karşımıza çıkıyor. Peki bu, bu kadar geniş kapsamlı gözümüzde büyüteceğimiz bir şey mi? Hayır değil. Üç tane lazım olan bize üç tane ölçüsü var. Birimi tıpkı hani metre, metrekare gibi, orada birim nasıl metre, metrekareydi. Burada da birimi ar. Birimi ar, ar'la başlıyoruz. Onun üst abisi dekar. Onun üst abisi hektar, üst katı çocuklar. Bunların kısaltması, ar'ın kısaltması A, dekarın kısaltması da A, hani Karadenizler gibi, uy da gibi, hani da iki uzatmalı. Hektar H, hektar, dekar, ar. Peki bunların dönüşümleri nasıl oluyor? Onar onar büyüyorlar, onar onar küçülüyorlar. Her yukarı çıkışımızda onla çarpıyoruz. Ar'dan dekara onla çarpıyoruz. Şey bölüyoruz yukarı çıkarken. Dekardan hektara çıkarken de ona bölüyoruz. Ne, ne oluyordu? Her üst kata çıktığımızda abi katlar gelen küçük katları gözlerinde küçümsüyorlardı, ufaltıyorlardı, küçültüyorlardı. Aşağı indikçe de onla çarpıyoruz. Her basamak inişimizde onla çarpıyoruz.
Onar onar büyür, onar onar küçülür diyoruz. Burada bahsetmek istediğimiz ne var bir de? Eş anlamlısıdır demiştik dönüm için. Dekar demek dönüm demek. Yani bir yaşlı teyze amca dekar demeyi bilmez ama dönüm demeyi bilir. on dönüm arazi, on dekar demez de on dönüm arazi der. Profesyonel olmadığı için bunu daha çok kullanır. Eskilerden gelen bir e, söyleyiş. Bir dekar bir dönüm diyoruz o halde. E, bir ar dönüşümleri o zaman kendi içinde yapalım. Bir ar dekarın gözünde onda bir küçük bakın. Bir ar, o zaman ne diyeceğiz? Bir ar bir bölü on dekar da a. Gördünüz mü? Onda bir, bir basamak yukarı çıktık. Onda bir küçüldü. Bir ar ona böldük biri. Onda bir dekar etti. Ya da işte bizim tabirimizle hadi virgül kaydırdık dedik. Sola doğru bir tane virgülü kaydırdık. Ee, bir basamak daha yukarı çıkmak istediğimizde, hektara çıkmak istediğimizde ne olacak? Hektara çıkmak istediğimizde de e, yine ona böleceğiz. Yani virgülümüzü bir basamak daha ne yapacağız? Sola hareket ettireceğiz. O da yüzde bir hektar olacak. O zaman bir değeri, bir ar değeri hektarın gözünde yüzde bir değere sahip. Yüzde bir küçük, ufak, yüzde bir. Mesela elimizde elli ar var diyelim. elli ar çocuklar dönümün gözünde dönüm ya da dekar aynı şey. Bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bir tane sıfırı ne yapıyoruz? Çiziyoruz. beş dönümü elde ediyoruz. beş dönüm demek ne demek? beş dekar demek. Dekar. Kısaltması ne? Da. Da. Evet, devam edelim şuradan. bir hektar, bu sefer de yukarıdan aşağı inelim çocuklar. Burada aşağıdan yukarıya çıkmıştık. Şimdi yukarıdan aşağı inelim. bir hektar on ile çarpıyoruz. Küçük kata iniyoruz. on dekar. Bir küçük kata ara iniyoruz. yüz ar. on dönüm, on dönüm, on dekar aynı şey değil mi çocuklar? on dönüm, on dekar aynı şey. on dönümde bir hektar. Yani şuradaki durum aynısı geçerli. sıfır tam onda beş dekar kaç ar yapar? Aşağı indiğimiz için ne olacak çocuklar? Aşağı inerken on ile çarpacağız. Virgülümüz bir basamak sağa kayacak ve beş ar olarak bulacağız. Çocuklar arazi ölçüsü bilgisi bakın bu kadar. üç tane kat var bilmemiz gereken, bize lazım olan. Hektar H, dekar da, ar A. Bu kadar. Onar onar büyüyor, onar onar küçülüyor. Arazi ölçüsü bu şekilde. Devam edelim.
Şimdi ilişkisine bakalım çocuklar. Alan ölçme birimlerini arazi ölçme birimlerine dönüştürme. Yani kendi aralarındaki dönüşümü sağlama. Hadi bakalım çocuklar. yedi tane katımız vardı alan ölçülerinde. Kilometre kare, hektometre kare, dekametre kare, metre kare, desimetre kare. Bunlar az katları. Şimdi bizim arazi ölçümüz nerede? Burada hektar, dekar, ar. Çocuklar şöyle bir ilişki var. İlk ilişkiyi buradan kuruyoruz. bir ar, bir ar, bir de dekametre kare. Dekametre kare. Bakın böyle bir ilişki var. bir ar, bir dekametre kare. Buraya yazmışım. bir ar, bir dekametre kare. Yani bu ilişkiden hareketle bundan yola çıkıyoruz. Dolayısıyla diyoruz ki diğerlerini de bundan çıkartıyoruz. Buna bir köprü ismi verilmiş çocuklar. Bu köprüyle bağlanıyorlar birbirlerine. Adı Dam Ar Köprüsü. Bakın Dam Ar birleştirirseniz birleştirirseniz bir kelime oluşuyor. Siz buna öyle söyleyin. Dam Ar Köprüsü. Dekametre kareden Ar'a geçiş yapıyoruz. Dekametre kare demek ar demek. Çocuklar o halde o halde bir dekametre bir ar olduğuna göre bir dekametre yüz metrekare değil miydi? Bakın bir dekametre aşağı indiğimizde metrekareye dönüştürdüğümüzde bir dekametre kare yüz metrekare değil miydi? Evet öyleydi. Bundan dolayı bundan dolayı olduğundan olduğundan bir arda yüz metrekare oluyor. Bakın bu bilgi çok önemli. Nedenmiş bir daha açıklayalım. İlk nedenini şuradan çıkarttık. Dekametre kare demek ar demek. Madem öyle bir dekametre kare yüz metrekare ise bir ar da nedir? yüz metrekaredir. Yani aralarındaki ilişki bu şekilde. İkisi aynı şey olduğundan. E o zaman biz bunu kullanacak mıyız? bir ar yüz metrekare diye kullanacağız. Hadi devam edelim. Dolayısıyla diye ben parantez açmışım. Dolayısıyla şimdi üst katlarını da hektar dekar ilişkisini metrekareye dönüştürmeyi de devam ettireceğim. Şimdi bir dekar on ar değil miydi çocuklar? Bir dekar on ar değil miydi? Çünkü aşağı inince onla çarpmıyor muyduk? Evet, onla çarpıyorduk. Bir dekar on ardı. O zaman metrekare gözünde ne kadar?
Metrekare gözünde ne kadar? iki sıfır atmayacak mıyım? Bakın bir ar yüz metrekareydi. O zaman dekar arın on katıysa metrekarenin de kaç katı olur? bin katı olur. Yani üç sıfır atacağız. üç sıfır atacağız. bir dekar on arsa bir çarpı on daha getiriyoruz yukarıya ve böylelikle bin metrekare oluyor. Madem öyle on katıysa metrekarenin de bin katı oluyor. R metrekarenin yüz katıydı. Devam edelim. Hektarla ilişkisini kuralım çocuklar. bir hektar, bir hektar yüz ar değil miydi? Evet, bakın aşağı inerken iki basamak yüz ile çarpacağım. bir çarpı on, bir çarpı on daha çarpı yüz olacak. Yani bir hektar yüz ar değil miydi? Evet, yüz ardı. Peki kaç metrekare dersek yüz ara, yüz ara bir ar yüz metrekareydi. iki sıfır getirecek miyim? Bakın yüz ardı. iki sıfır buluşması daha sağlayacağım. Ne olacak? on bin metrekare olacak. on bin metrekare olacak. Yani bir hektar metrekarenin kaç katıymış? on bin katı. Bir dekar metrekarenin kaç katıymış? bin katı. Bunlar hep nereden çıktı? Bir arın metrekarenin yüz katı olmasından çıktı. Aralarında onar kat ilişki olduğundan birer sıfır daha ilave ettim abi katlara çıkarken. Aynı zamanda, aynı zamanda bakın şu aralarında bir ok kurmuşum çocuklar. Bunların arasında da bir köprü oluşur. Neden oluşur? Şu çıkarımlardan oluşur. Çocuklar hektometre kareden metre kareye inerken kaç kat kuruyoruz? Yani hektometre kare metrekarenin kaç katı? on bin katı değil mi? yüz çarpı yüz ne eder? Çarpı on bin etmez mi? Evet, çarpı on bin eder. Yani bir hektometre kare on bin metrekare miydi? Evet. E biraz önce biz bir bağ daha kurmuştuk. Bir hektar da on bin metrekareydi. İkisi aynı eşitliğe sahip metrekare cinsinden. E o zaman biz şu ilişkiyi kurabilir miyiz? Bir hektometre kare demek bir hektar demek mi? Hatta yazacağım çocuklar. Hektometre kare ne demekmiş? Hektar. Hektar demekmiş. Hektometre kare hektar demekmiş. O zaman bunların arasında da bir köprü Var. Hektometre kare demek hektar demek. Peki bağını kuramadığımız kim kaldı? Eşitliğini kuramadığımız. Bakın dekametre kare dedi ki ben ara eşitim. E, hektometre kare de dedi ki ben de hektara eşitim. Burada tek eşitliğini kuramadığımız arada kalan kat kim kaldı? Dönüm, dekar katı kaldı. Bunlardan eşitlik kuramadık. Bu ara katta kaldı. Değil mi? Evet. Onları da e, onar onar küçüldüğü için başka bir değere şurada eşitleyemedik. Sadece arı dekametre kareye, hektarı da hektometre kareye eşitledik çocuklar. Bunu da böyle ne yaptık? Gözlemledik. Hatta ben size bir şey göstermek istiyorum. Şurada bir öğretmen arkadaşımız e, tasarlamış. Hadi şöyle inceleyelim. Biliyorsunuz eskiden beri bir Mario oyunu var. Hatta şimdi gelişmiş sürümleri var. Ama e, ben bunu çok beğendim. E, aralarındaki ilişkiyi Mario'nun büyüyüp küçülmesiyle şey yapıyor, ilişkilendiriyor. Bakın şurada e, alan ölçülerinde her bir yukarı kata çıkarken Mario ne yapıyor? Küçülüyor. Yukarı çıkarken acıkıyor diyor ve her basamakta bir tane mantar kadar küçülüyor diyor. Bakın her basamakta küçülüyor. Ee, ve aşağı inerken de aşağı inerken de çocuklar iki mantar büyüyor. Bakın bunu çarpı yüz olarak nitelendirelim. Çarpı yüz çarpı yüz, yani bunlar birer sıfırı temsil etsin. İki mantar büyüyor diyor. Bakın ne kadar güzel ilişkilendirilmiş. Şimdi burada da aynı damar köprüsü var. Dekametre kare neydi? Ara eşitti. Yani şuna damar köprüsü diyecek miyiz? Dam ar köprüsü. Bakın Mario, Mario buradan buraya zıplıyor.